Arifler sözü satılır. Bu çok müthiş bir şey. Bu bize mesela diyelim Mekke'de kurulan veya Endülüs'te kurulan, İbn Arabi anlatıyor Fütuhat'ta, kitap pazarlarını, şiir panayırlarını anlatıyor, hatırlatıyor. Sözün muteber bir meta olduğu ki bence her dönem ve her zaman öyle. Foucault bile biliyorsunuz dil iktidardır diyor. Dilin üstad bir büyü olduğunu söylüyor şiirin. Şiirin çok büyülü bir şey olduğunu, büyülü bir dil olduğunu söylüyor. Müziğin mesela ilahi olduğunu söylüyor. Ta, şey de öyle, Hazreti Mevlana da öyle niteler. Musika ilahiye diyor üstad. Mesela kainatın musika ilahiyesi, varlığın ilahi müziği. İla, müzik ilahidir, kaynağı ilahidir ve doğası da ilahidir dil olarak. Hazreti Mevlana musiki Allah'ın lisanıdır diyor. İsmail Dede Efendi musikiyi tarif ederken musiki ahlak-ı beşeri tasfiye eden ilmi şeriftir diyor. Ahlak-ı beşeri tasfiye eden bir ilmi şeriftir. Allah'ın şerefli kıldığı bir ilimdir, bir fendir, sanattır. Kadim zamanlarda, yani Orta Çağ'da, geleneksel zamanlarda İslam literatüründe fen sanat olarak da kullanılır. O yüzden muhakematta hep fen, fenni bedi, beyan, fenni bedi ve beyan, fen, fen olarak, sanatı fen olarak kullanır üstad. Musika ilahiye, işte Allah'ın lisanı, hatta Hazreti Mevlana bir açıklama yapar. Ee, ruhlar meclisinde Cenab-ı Hak ruhları yarattı ve on, onlara onları onlara ben sizin Rabbiniz değil miyim diye buyurdu. Ruhlar, canlar evet sen bizim Rabbimizsin dediler. Burada Cenab-ı Hak hangi lisanla konuştu diyor. Türkçe mi, Arapça mı, İngilizce mi, Fransızca mı, hangi lisanla konuştu? Burada diyor musiki lisanıyla konuştu diyor Cenab-ı Hak. Öyle bir spekülasyon yapıyor. Burada Cenab-ı Hak musiki lisanıyla seslendi. Bu yüzden musiki bütün ruhların dolaysız olarak algılayabildiği ilahi bir lisandır diyor. Gerçekten de öyle. Mesela sözlü müziklerde hiç sözler, sözünden anlamadığımız, bilmediğimiz bir lisandaki sözlü müziğin müziği dinlediğimizde biz onu hissedebiliyoruz. Ruhumuz onu hissedebiliyor.